Ve sevgili Yengeç burcu, yükselen yengeç ve Ay burcu yengeç olanlar, bakalım bu hafta için kartlar neler söyleyecek yengeçlere. Hadi bakalım tüm güzel enerjimle önce bu haftanın genel gündemini bir alalım bakalım. Güneş kartı, değnek onlusu ve kupa dokuzlusu. Hmm. Şimdi yengeçler, bu hafta sanki bir sınav gibi sizin için. Neyin sınavı bu? Yeni bir başlangıcın sınavı. Hayatınızda sanki yeni bir düzen kuruluyor ve bu düzende e, sizin almış olduğunuz, bugüne kadar almış olduğunuz sorumluluklar üzerine, yaptıklarınız üzerine kuruluyor. Belki çok çalıştınız, eğitim aldınız, sınava giriyorsunuz, sınavdan bir sonuç alıyorsunuz ve yeni bir düzen başlıyor hayatınızda. Ya da e, bir şeylerle uğraştınız, emek verdiniz, şimdi yeni bir değişim, yeni bir dönüşüm başlıyor hayatınızda gibi. Ve güneş kartı ile birlikte gelmiş. E, yengeçler bunun hazırlığını çok uzun zamandır yaptılar ve şimdi sonuca doğru ilerliyorlar diyor. Bir sonuç var önünüzde, bu sonucu almak üzeresiniz diyor sevgili yengeçler. Gayet güzel bir başlangıç. Ölüm kartı, para onlusu ve değnek ikilisi. Burada e, sizi izleyen birisi var. Bitmiş bir ilişki bu. Ama bir şekilde onun enerjisi sizin hala üzerinizde, hala sizi düşünmeye devam ediyor. Siz de zaman zaman onu düşünüyorsunuz ama aklınızda çok fazla soru işareti var. Özellikle de ona çok fazla güvenmiyorsunuz ama içinizde, ruhunuzdaki bir bağ diyor ki e, o da hala beni düşünüyor olabilir. Ve bu noktada bir değnek ikilisi bu hafta, özellikle hafta ortası çarşamba, perşembe gibi ondan yana bir haber alabilirsiniz, bir gelişme olabilir e, veya hani bir anda karşınızda görebilirsiniz bu kişiyi. Size karşı daha farklı yaklaşım sergileyecek sanki ve sizi unutmadığını söylüyor. Hala aklımdasın mesajını veriyor. Çok enteresan, çok da uzun zaman geçmiş olabilir. Hatta bu kişi şu anda yaptıklarından dolayı çok büyük bir pişmanlık yaşıyor olabilir Yengeç Burcu. Ee, sizden sonra gerçekten zorlandığı bir süreç yaşamış, hayatı zorlaşmış olabilir. Ee, problem yaşıyorum ben diyor, sıkıntı yaşıyorum diyor ve e, sanki hani seninle bağları koparttıktan sonra bir türlü yüzü gülmemiş olan bir kişiden bahsediyor burada. Bir türlü istediği gibi olmamış bazı şeyler e, ve şu anda bunun pişmanlığını çok derinlerde hissediyor. Pişman olmuş geri gelen birisinin enerjisi var. Kiminle enerjim tutuyorsa yengeç burçları.
Burada da geçmişiyle mücadele eden sen var. Ee, eskiyle ilgili aslında kendini affetmediğin şeyler var. Ben niye bunu yaptım ki dediğin. Yani kartlar diyor ki o geçmişte kaldı ve sen aslında bunu fark ettiğin için bile e, güçlüsün artık, eskisi gibi değilsin. Yani sadece evet ben burada hata yaptım diyerek bile e, kendini güçlendirdin. Dolayısıyla hani sürekli geçmişe bakıp orada kalmanın bir anlamı yok. Hata olmuş olabilir ama şu an orada yaptığın hata zaten seni bugünkü gücüne ulaştırdı diyor sevgili yengeç. Belki bir ilişkideki kararınla bağlantılı olabilir. Evet, yengeçler bu hafta aşk haftası, kimlerle enerjim tuttuysa geçmişten gelen birisi var. Geçmişten gelen kişi kapınızı çalıyor ama senin kapın ona açılacak mı? Bence asıl soru bu. Daha doğrusu kapın açılabilir de kalbin açılacak mı? Yani kalbini ona tekrardan o kadar rahat bir biçimde, samimi bir şekilde sunabilecek misin? Onu hayatına alabilecek misin? Bu haftanın sorusu bu gibi görünüyor. Böyle gördüm. Şimdi anlattıklarım genel yorum. Kendi hayatınla ilgili bana anlatmak, benimle canlı görüşmek ve yorum almak istersen aşağıdan sitemize üye olup benimle görüşebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.